Merhaba arkadaşlar, Mavi Benek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle diş fırçalama etkinliği yapacağız. Çok güzel bir etkinlik olacak bu da. Emin olun çok eğlenceli. Şöyle malzemelerimi söyleyeyim size ilk başta. Ben şöyle bir kartondan yaptım. Şu şekilde bir karton kullandım. Şöyle. Buralarını boyamak için renkli kalemler kullandım. Şöyle renkli keçeli kalem kullanabilirsiniz. Pastel boya kullanabilirsiniz. Kuru boya kullanabilirsiniz. Sonra şöyle fasulyeler kullandım. Dişlerini yapmak için. Kesmek için maket bıçağı kullandım. Makastan da biraz yardım aldım. Sonra diş fırçası, bir de yapıştırıcı. Kolay malzemeler seçmeye çalışıyorum. Çünkü bu karantina günlerinde hani çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Hani herkesin bütçesi uygun olmayabilir. Böyle en minimum seviyede bulunabilecek, hani herkesin evinde bulabileceği malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir erkek çocuk yaptım ben. Şöyle de bir tane kız çocuk yaptım. Şöyle şu şekilde. Şimdi size göstereceğim bunu nasıl yaptığımı. Şöyle bunu yaparken şöyle normal bildiğimiz servis tabağı kullandım. Hani büyük olanlardan. Şöyle şu şekilde aynı ebatta şöyle. Ama şimdi yapacağımı bu ebatta yapmayacağım. Böyle küçük bir ebatta yapacağım. Şu şekilde. Şöyle küçük olacak biraz daha. Yani küçük derken o da şöyle hani bildiğimiz tatlı tabakları, hani servis tabağının küçüğü olanlardan kullanacağım. Şöyle bir karton parçası kesip hazırlamıştım ben daha önce. Bunu nasıl yapacağımızı size göstermeye başlıyorum şimdi. Şu şekilde tabağımı ters çeviriyorum. Bunu şöyle kurşun kalemle şöyle etrafını çiziyorum. Şu şekilde. Şöyle çizdim. Şöyle tabağımı şöyle bir kenara alayım. Şu şekilde çizdikten sonra şimdi benim diğer kartonum biraz kalındı. O yüzden makasla kesememiştim. Ama bunu makasla kesebiliyorum. Şöyle şu şekilde keseceğim. Eğer kartonunuz kalınsa şöyle bir maket bıçağı kullanabilirsiniz. Ama kullanırken şöyle dikkat edin. Hani masayı zarar vermemek için şöyle kenardan keserseniz daha sağlıklı olur sizin için. Eğer çocuklar siz bu etkinliği kendiniz yapmak istiyorsanız lütfen rica edeceğim. Şu maket bıçağı ve bıçak olayını kullanmayın. Ya da hani bir aile büyüğünüzden yardım alın mutlaka. Çünkü sizin için çok tehlikeli. Şu şekilde kesiyoruz. Şöyle.
Şöyle yuvarlağımızı şöyle kenarlarından keserek ortaya çıkaracağız. İnanın bu karantina günlerinde o kadar sıkılıyoruz ki evde. Çocuklarla ne yapsak ne yapsak diye düşünüyoruz yani. Hani bu tarz şeyler yapabiliriz. Hem onların çok fazla televizyona maruz kalmasının önüne geçmiş oluruz. Hem de bize de eğlence olur. Onlara da güzel aktiviteler yapmış oluruz. Şu şekilde kestim şöyle. Böyle kestim bunu. Ben normalde diğerini, şu benim daha çok hoşuma gitmişti. Hani böyle ten rengi gibi duruyor. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Ama ben şurada yaptığım gibi hani şöyle kız çocuk yaptım. Şunun gibi üzerine şu beyaz kağıdı yapıştıracağım. Hani şeklimi daha net görmeniz açısından. Onu yapıştırmak için de öncelikle şöyle bir kağıt yapıştırıcım var. Onu kullanıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle sürdüm. Bunu üstüne yapıştırıyorum şu şekilde kartonumu. Şöyle. Tam ortalarsanız daha iyi olur sizin için. Şöyle yapıştırdım. Daha sonra bunu ters çeviriyorum. Şöyle etrafını kesiyorum. Şöyle yuvarlak bir şekilde aynen devam ediyorum. Şöyle kesiyorum. Şöyle. Şöyle kestim. Şu parçalarımı şöyle kenara alıp hemen devam ediyorum. Şu şekilde beyaz bir yüz oldu şu anda. Şimdi buna şekil verme aşamasına geçiyorum. Şimdi ben önce saçlarını yapacağım. Saçlarını siyah yapmak istiyorum bu çocuğumun. Çünkü sarı yaptım, yeşil yaptım. Siz turuncu yapabilirsiniz, yeşil yapabilirsiniz, mavi yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. İsterseniz renkli yapın. Eminim çok eğlenceli olacaktır. Ve ben bunu şöyle çizmeye başlıyorum. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle çizdim. Şimdi bunu boyayacağız şöyle şu şekilde. Benim şu diğer kalemim var. Onunla boyayacağım. Şöyle boyuyorum. Şöyle boyadım. Bu şekilde boyuyorum. Bunu eğer anneler siz yapacaksanız, bunu her zaman söylüyorum. Çocuklarınız uyurken hazırlarsanız, uyandıklarınızda gerçekten çok eğlenecekleri güzel bir sürpriz olur. Çok sevinirler.
Tabii yaşı biraz daha büyükse onlarla birlikte de hazırlayabilirsiniz. Küçük çocuklarla hazırlaması biraz zor oluyor. Şöyle çocuğunuz büyükse, böyle şeyleri yapabilecek düzeydeyse birlikte yapın. Şöyle hem anne babayla geçirdikleri vakit çocuklar için çok önemli çünkü. Beyin gelişimi için. Özellikle babalarla geçirdikleri vakitler. Eğer bu videoları babalar da izliyorlarsa buna dikkat etsinler. Çocuklarıyla bu etkinlikleri yapabilirler. Şöyle saçını boyadım. Şimdi ben gözlerini yapacağım şu şekilde. Bunun için 50 kuruş kullanacağım. Ama şu büyük olan çocuğu yaparken 1 TL kullanmıştım. Bunun için 50 kuruş kullanıyorum. Çünkü bunun yüzü biraz daha küçük. Şöyle tam orta yerinden hani böyle orantılayarak gözlerini çizmeye başlıyorum. Şöyle şu şekilde ikinci gözünü de aynı eşitlikte çiziyorum. Şöyle çizdim. Şimdi şu ortasındaki kısmı yapacağım. Yani şuradaki kısmı yapacağım. Bu büyük olanda kullandığım 25 kuruştu. Ama küçük olanda 10 kuruş kullanacağım. Şöyle. Onu da böyle koyuyorum. Şöyle kenardan çiziyorum. Şimdi gözlerini çizdik. Ben gözlerini bunu mavi yapmak istiyorum. Şöyle bir mavi kalemim var. Onu kullanacağım. Şu şekilde. Siyah saçlı, mavi gözlü bir çocuk yaptık. Şöyle. Şöyle gözlerini maviye boyadık. Şimdi sıra ağız kısmını yapmaya geldi. Ağız kısmını da şöyle şu şekilde yapın. Şöyle. Şu kısım çok önemli değil. Hani üstüne çünkü şey gelecek. Şöyle şu şekilde yapsanız yeterli. Şuraya da ben ağız iç kısmı yani dilini yapacağım. Şöyle kırmızıya boyayacağım burayı. Hani renk katsın diye. Şöyle şu şekilde bir kırmızı rengim var. Şöyle kırmızıyla da burayı boyuyorum. Böyle güzel bir çocuk oldu. Şöyle. Bu çocuğu böyle yaptıktan sonra aslında işimiz kısmen tamamlanmış oluyor. Şöyle bende bir uhu var. Hani kağıt yapıştırıcısıyla yapıştırmayı denemedim. Hani yapıştırır mı bilmiyorum, fasulyeleri yapıştırmak için kullanacağız çünkü. Ben uhu kullanacağım. Siz isterseniz silikon tabancası varsa silikon da kullanabilirsiniz.
Böyle şu şekilde şöyle şuraya uhumu sürdüm. Sonra geliyorum bu alt kısma da aynı şekilde uhumu sürüyorum. Şöyle kapattım uhumu. Fasulyelerimi alıyorum. Bu fasulyelerle ne yapıyoruz? Pişirip yemiyoruz. <laughs> Şöyle fasulyelerimizi böyle diziyorum. Uhuları sürdüğüm yere. Şöyle şu şekilde. Bunlar bizim dişlerimiz oluyor. Şu şekilde dişleri diziyoruz. Bunu çocuklarla oynarken hani böyle çok eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Aslında eğlendirirken bir şeyler de öğretebilirsiniz. Hem eğlensinler hem öğrensinler. Şu şekilde bir örnek vereyim size. Şimdi bu dişleri yapıyoruz ve kalemle ben bunları siyaha boyayacağım. Hani çocuğunuza şu şekilde söyleyebilirsiniz. Bak, şeker yersen dişlerin böyle siyah olur. Gerçekten de dişleri çürür. O yüzden bu mesajı vermiş oluruz onlara. Şu şekilde. Sevgili anneler, sevgili çocuklar, lütfen anneler izliyorsanız çocuklarınıza şeker, çikolata yedirmeyin lütfen. Çok zararlı. Çocuklar siz izliyorsanız yemeyin, yoksa dişleriniz çürür. Şöyle şu şekilde yapıyorum dişlerini. Şöyle. Bakın çok eğlenceli. Siz de yaparken çok eğleneceksiniz. Şöyle. Ben bu üçüncüyü yapıyorum. İnanın çok eğlenceli. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Şöyle bir tane daha koyacağım. Şöyle şuraya bitireceğim şu şekilde. Ben böyle yaptım. Şu şekilde. Hatta daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela yanaklarını şöyle pembe yapabilirsiniz mesela. Şöyle şu şekilde. Şöyle pembiş yanaklı, mavi gözlü, siyah saçlı bir çocuğumuz oldu. Şimdi bu yapışacak. Kurumasını bekleyeceğim ben bunu. Ama size şu şekilde örneğimi göstereceğim. Şöyle şu şekilde bir kurşun kalemle bunun şöyle dişlerini boyayabilirsiniz. Şu şekilde. Sonra buna ıslak mendille çok kolay çıkıyor. Hani çocuğunuz oynasın diye sadece böyle şu şekilde dişlerini boyayıp sonra böyle fırçalayın. Şöyle şu şekilde çok eğlenceli olacak, emin olun. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Ben de şöyle siyah bir kalem var. Bu kalem çıkıyor, yani hani leke kalmıyor orada. Daha net olsun diye bu tarz kalemler kullanabilirsiniz. Şöyle. Ya da anında silecekseniz şu tarz bir kalem de kullanabilirsiniz. Hani daha net bir siyahlık olsun diye şöyle hani çürükler tam belli olsun. Şeker yemiş, tam çürümüş dişleri diye.
Sevgili anneler, sevgili çocuklar, eğer videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Eleştirilerinizi de bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Eğer farklı fikirleriniz varsa, yapmamı istediğiniz etkinlikler varsa onları yapabilirim. Şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.